Güç Birliği Partisi Elazığ birinci olan genel kurulu gerçekleştirildi. Kongrede başkanlığa Taner Altun getirildi.
Güç Birliği Partisi Elazığ birinci olan genel kurulu gerçekleştirildi. Kongrede başkanlığa Taner Altun getirildi. Partinin kuruluş amacına değinen Güç Birliği Partisi kurucu İl Başkanı Aslıhan, madendeki rezervleri gündemine taşıdı.
Güç Birliği Partisi, Güçlü Türkiye, Adaletli Dünya ideali doğrultusunda sivil halkın ana yerli milli değerlere bizi biz yapan ortak tarihsel değerler çerçevesinde bir ve beraber olmasını sağlayacak ideolojik yaklaşımla kurulmuştur. İçinde bulunduğumuz durumu değerlendirdiğimizde bugünü düzeltmek ve geleceği inşa etmek olmazsa olmaz konularımızdandır. Yine Elazığ Maden ilçemizde maden rezervi ile alakalı ihalede maden halkımızın ve Elazığ ilimizin faydalanması adına ve çıkarlarının maden Elazığ Belediyemiz üzerinden vergilenmesine yine halkımız çıkarları doğrultusunda özen gösterilmelidir. Evet, birileri sürekli diyor ki e, şu almasın, bu alsın, şu firma alsın, şu şirket alsın. Ya biri de çıksın desin ki kardeşim kim alıyorsa alsın. Ama yapabilecek biri alsın ve alan kişi de gerçekten Elazığ'a katkı sağlasın. Biz artık sadece susarak tepki vermiyoruz. Maden ilimiz sahipsiz değildir. Elazığ ilimiz de sahipsiz değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nde sahipsiz değildir.
Güç Birliği Partisi M Y K üyesi Yüksek Haysiyet Divanı üyesi Emre Çilse partilerinin kırmızı çizgisine değindi.
Partimizin kırmızı çizgisi olan vatanperverlik kıstasının ve aynı zamanda kendi siyasal kitlemizin de benimsemiş bulunduğu temel insani ilke ve değerler olan doğru, dürüst, ahlaklı, erdemli ve adaletli vatanseverler olma düsturlarının siyaset sahasına yansıtılması ve kabul görülmesinin olağan ölçüde sağlanması da partimizin en önemli ve olmazsa olmaz vazifesidir.